Bravo. Hoş geldin Emreciğim.
Hoş bulduk.
Sen bir dur gitme, gel sen de dur. <laughs> İyiyim, sen nasılsın?
Nasılsın? Çok teşekkürler, çok sağ ol.
Harikasın, her zaman olduğu gibi özlemişiz seni.
Ben de. Ben de burada olmayı özlemişim.
Seni Nurella'mın yanına doğru alacağım ama önce öyle geçersen sen sevinirim.
Evet.
Bir mikrofon.
Tabii ki. Bela.
Emreciğim bir mikrofon alabilir miyim?
Tabii.
Tuğba'yı uğurlayalım senden önce. Ay ne güzel tesadüf.
Hanımcığım.
Özlemiş misin buraları?
Ay çok özlemişim cidden. <laughs> Ama sizi özlemişim sadece. <laughs>
Nasıl keyifler?
Güzel, güzel gidiyor.
Çok güzelsin. Bıraktığımız gibisin.
Teşekkür ederim.
Hiçbir şey belli değil. İyi ki geldin. Jüri üyelerimize selam.
Merhaba.
Çok geçmiş olsun Tuğba'cığım.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Her zamanki gibi mükemmel görünüyorsunuz hepiniz. Uğur Hocam nasılsınız?
İyiyim kızım, sen nasılsın? İyi misin?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Sen de harikasın. Geçmiş olsun, hiç bilmedik.
Evet, haberimiz yoktu.
Teşekkür ederim. Nurellam. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim.
Çok güzel görünüyorsunuz her zamanki gibi.
Söyle. Söyle Sorellam.
<laughs> Öpüyorum sizi.
Evet.
Alkışlarla uğurluyoruz Tuğba'yı.
Tuğba'cığım.
Öpüyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Emreciğim mikrofonum var. Seni jüri üyelerimizle baş başa bırakıyorum. Bir merhabalaşın, bir selamlaşın.
Evet, ben selamlaştım, merhabalaştım zaten.
Ezik ya.
Bu arada Ivana ile zaten çok önce, evet değil mi?
Şeffaf Odam'da evet program e, beraber de yaptık.
Oradan beri beraberiz zaten tatlım. Evet, evet, evet.
Hem de şarkı söyledik.
Şarkı söyledik, evet.
Hatırlıyor musun?
Ne söylediniz?
Harika söyledik. Ama sesi çok
Şarkıcı gibi gittim orada.
E söyleyin şu anda ne söylediyseniz.
güzel bu arada. Ne söylemiştin o zaman?
Ya Sırp şarkılar, Sırpça söyledim.
Sırpça bir şey söylemedim. Yok, bir tane de Türkçe bir şey mırıldanmıştın.
Ha ha. Aa, Ankara'nın bağları meşhur.
Evet, değil mi?
Meşhur.
Evet, evet, hareketli bir şey yapmıştım benim. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları, ne zaman sarhoş ol.
Bağlarına bükülüm büklüm yolları, ne kadar sarhoş oldum da kaldıramıyorum kollar. Ama bana çok intonasyon şeyle oldu.
Bir sözlerini de hatırlasa iyi
Sana biraz ses geldi.
Ya, intonasyon bana değil.
olacak.
Çok güzel söylüyor.
Ankara'nın bağlarına büklüm büklüm yolları,
Büklüm büklüm yolları, ne
Aferin.
ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
zaman sarhoş ol. Süpersin.
İşte seviyoruz.
Emreciğim gidiyorum zannediyorsun ama biz bir şarkı daha istiyoruz.
Tamam.
Hangisini dinleyeceğiz?
Aslında bu önemli bir durum.
Aa, bu önemli. Çünkü neden? Türkiye televizyonlarında ilk kez İşte Benim Stilim sahnesinde Emre Kaya'nın yepyeni şarkısını dinliyoruz efendim. Adı nedir?
Aşk diye soludum.
Aşk diye Solurum.
Bu sefer slow bir şarkı.
Alkışlarınızla. Um,
Hareketli değil. Biraz başka bir formatta bir şarkı ama umut ediyorum ki evet.
bakalım nasılmış. Alkışlarınızla Emre Kaya karşınızda.